Hepinize selam arkadaşlar. Evet. Bugün adamların içinden geçeceğiz. Evet. Hem de dilimizle. Hadi bakalım başlayalım. Orada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bizden buraya dokunmamızı istiyor. Hemencecik dokunalım. Bak böyle adamın içinden geçeceğiz. Hem de dilimizle, dilimiz, dilimiz. Tamam, bizden böyle durduk. Bizden buraya dokunalım. Oo, böyle çarpıyoruz ve yuvarlanıyoruz. Aynı bir Knuckles. Yok, Sonic, pardon ya. Buraya dokunmamızı istiyor. Dokunalım. Dokun. Piu. Muz adamlar karşı elma adam. Oğlum nasıl bir oyun? Tamam, hemen böyle. Bu ne? Üç parmak. Lan bu ne? Oo. Oo diye bağırıyor. Oh, başladı. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? O ne, ne yapacağım, ne yapacağım? Ya ben o adam öldü. Oğlum bu oyun niye bu kadar? Oğlum ben hiç bir dille oyunu mahvettim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bu oyun biraz kolay mı? Oha, 9 saniye. Bu ne lan? Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Evet, burada bir adamımız varmış hemen. Ay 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 ay. Oo, geberdim lan. Demek ki rokette böyle vuruyorlarmış. Ama. Şu hedef. Oo, fena lan. Bunun üstünde mi var? Tamam, şöyle tut. Oo, oğlum rastgele yaptım. Vallahi rastgele yaptım. Hop, sen nereye gittiğini sanıyorsun? İkinci V'deyiz. Evet. Çok kolay. Bank bank bank. Oğlum <gasps> çok eğlenceli lan. Bir saniye, bir saniye. Hadi be. Oğlum hiç tutturamıyorum he. Ama öfke açarım. Ama öfke şimdi açmayacağım. He, bu öfkeymiş, pardon. Tamam, şöyle hop. Hop. Bala. Aa, oğlum zormuş ha bu arada. Ama oğlum ben niye yapamıyorum? Ah, geber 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 geber. Adam uçuyor.
Bonk. Tamam, yavaş yavaş öğreniyoruz. Aslında zormuş. <laughs> Oğlum zorlukla ben yapamam ki. Oğlum bak vallahi zor. Kaç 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 kaç. Kaç gel. Oha. Bak bank. Oo, oo. Bank bank bank. Bank bank. Bank. Bu ne anam babam. Uçtu. Ben. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. Ama bir o kadar da zor. Hadi bakalım. Ya ultimi kullanmadım niyeyse ya. Ne aptalım ya. Neyse bu ne arkadaşlar. Geri geldim. Bu ne be? Esçerez minus. Oğlum bu muydu? Evet buymuş. Çok kolay ya. Oğlum bu eğitim alanı mı? Bana eğitim gibi geldi. Hani böyle eğitimde şey yapıyorduk ya işte. Hani anladınız. Oğlum ben niye böyle değişik hareketler yapıyorum ya? Tekme atacağınızı sanıyordum ben çünkü. O ne lan? Bu ne? Geber lan. Oğlum. Anlamadım ben bunun ne olduğunu. Oğlum bu ne? Vallahi anlamadım ben bunun ne olduğunu. Oğlum o neydi? Neyse biz devam edelim. Şöyle geber. Ay. Roket atmayın lan. Artık arkadaşlar prolaştım. Proyum. Gel buraya. Gel buraya. O ne? O ne? Kaç kaç kaç. O ne? O ne? O ne? O ne? Ben onu nasıl alayım? Ben onu nasıl alayım oğlum? Ha ha böyle. Çok zordu. O ne lan? Çok zordu. O ne? Ama yine geldi o şapşal şey. Lan nefret ediyorum ondan. Oğlum nasıl olmuş lan aslında. Be geber. Ay ya ben bundan korkuyorum abi. Kaç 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 kaç. De bu roket bize takip edecek. Nasıl? Ya oğlum ne kadar akılsızca kullandım ya ultimi. Oğlum kaç dalga var? Geber ya. Esçerez bunlar. Esçerez mayonez ortaları dostan patates. Oğlum ne diyorum ben ya? Şarkı mı söylüyorum belli değil. Gel gel gel. Gel buraya. Ha. Ve kazandık. Yuppi. Happy happy happy. Neyse. Arkadaşlar bu ne ya?
Zor şey oradan burada. Şaka yapmıyorum, zor. Gerçekten zor bir sene arkadaşlar. Geri geldim. Şimdi o oğlum rastgele atıyorum. Vallahi bilmiyorum. Ve ya burada hiç kimse yok. Artık yine de pro halime geldim. Hadi bakalım. Bank, bank. <laughs> Bir anda bu kadar iyi oldum. Oğlum hem kolay hem de zor ya. Nasıl bir oyun? Nasıl? Riv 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 riv. Nasıl? Riv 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 riv. Nasıl? Riv riv riv. Ya neyse ya. Geber. Oğlum. Çok korkunç. Geber lan. Geber. İşte böyle içinden geçerler. Geber lan sen. Arkadaşlar bir saniye, ben hemen su içip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ben bir su içmeye gittiğimde bir şey olmuştu arkadaşlar. Anlamayın da bir talihsizlik yaşandı ve ben öldüm. Yeniden başladık. Estonya arkadaşlar, boş ver. Geber! <laughs> O surat ne lan? Neyse arkadaşlar. Tamam. Geberin. Geber. Es çerez, mayonez, bu vatanlar patates, patates, patates. Ohoho. Bu değildim. Bakın bu dalgada öldüm. Burada bayağı bir kişi var. Bakın. Kişi var baksanıza ya. Tabi tabi ben. <laughs> Ya oğlum. Ne kadar zor. Tamam, bu sefer hızlı yapacağım. Ya bir saniye. Arkadaşlar geri geldim. Şöyle. Ya oğlum sinir bozucu çocuğu ya. Ya Türkçem gitti. Geber ya geber. Allah Allah. Sinirimi bozdu bunlar ya arkadaşlar. Şu anlamayın da yani. Bayağı bir sinirimi bozuyor arkadaşlar yani ne yapabilirim? Evet biliyorum muz adam da. Muzları seviyorsunuz evet. Tekiz abim değilim ben ama. Aslında Tekiz abim ya. Tekiz abi hani biliyorsunuz. Tekiz abi kim oldu? Tekiz abi. Neyse ya, çok boş yapmayacağım. Hemen şöyle. Yani ben böyle konuşurken ben yargıda atıyorum arkadaşlar yani. Özür dilerim sizden habersiz yaptığım için. Tabii sizden habersiz hiç her şeyi yaparım. Ay hiçbir şey yapmam. Evet, çok özür dilerim. Yanlış anlamayın da. Yanlış yaptım. Ya neyse, boş konuşmak istemiyorum. Şöyle bir yapıştır. Tan. Aa!
Ve işte bu. Kazandık. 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 Devam. Ne bu? Ne? Yo. Hop, çok sinir arkadaşlar. Arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar, tekrardan geldim. Çıktı oluyor. Harbiden. Niye ben böyle oy oy oy. Baksanıza arkadaşlar, artık o helikopterlileri bile tek helikopterli lanet olmuşlar. Ve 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 Be. Turdan. Lanet. Lanet. Sen kime koşuyorsun? Uhuhu. Böyle demiş. Ay, ben de seni kendim. He evet, bunlar o. Nasıl? Varım lan. Oy, şunu çekersek mis gibi olur. Hı. Bak. Hop. Hadi be. Gel şuraya. Geber sen de. Çok sinirim bozuldu ya bu patateslerden. Patates çok. Neyse. Burada söylemiş miydim hatırlamıyorum ama videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradaki zil tuşuna basarak video böyle çıktığında tam hemen haberdar olabilirsiniz ve ben hemen yemek yiyip geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Bak tam edebiliriz. Ya bir saniye. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi odamların içinden geçelim. Evet arkadaşlar, bir talihsizlik yaşandı. Onu düzelttim bir. Hemen geri geldik. Şöyle. Oo, yaptık. İki kişi kaybettik.
Bang bang bang. <laughs> Adamın içine götürdüm videonun başında dediğim gibi. Bir saniye, o adama çarptı. O adam gebermedi dövdüğüm az önce. Şu bir tanesi var. Tam da kıçından yapış. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Niye bu kadar kolaylar? Oo. Oo. Max kademe. Evet, devam edelim. Ediyor geber. Yok be. Bir mi oldu ya? Of, yine bir kilo almışım. Bakın, bakın arkadaşlar, üstte var. O kill sayımız. Hani öldürme sayımız. Bang. Evet. Bitirdik bu bölümü de. Bakalım. Devam edebiliriz. Arkadaşlar bir saniye. Bir dakika, geri geldim. Bang. Haha, çok eğlenceli. Eğlenceli. Çok eğlenceli. Bu kadar. Çok. Ya ne diyorum ben? Arapça Hadi. Yo, ah be. Sonunda. Ya, koş koş. Geberdi hepsi. Ve evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yandaki zil tuşuna da basmayı unutmayın. Hemen çıktığı an mesajları hemen ding diye ulaşıp hemen izleyebilirsiniz ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.